Tarih on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Dünyanın en güçlü orduları devasa donanmalarıyla Çanakkale Boğazı'na dayanmıştı. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu topraklar uğruna canını verenlerin vatanıydı. Anadolu'nun dört bir yanından gelen Mehmetçikler imkansız denilen bir mücadeleye girişti. Kimi kınalı kuzuydu, kimi liseli genç. Arkalarında ana babalarını, sevdalarını, hayallerini bıraktılar. Tek bir amaçları vardı: vatanı korumak. Siperler arasında ölüm kol gezerken Mehmetçik düşmana sadece mermiyle değil, insanlıkla da karşılık verdi. Yaralı düşman askerlerini sırtında taşıyan, açlığa ve yokluğa rağmen onurundan ödün vermeyen bir ordu vardı Çanakkale'de. Çanakkale Savaşı'nın en kahraman birliklerinden biri olan elli yedinci Piyade Alayı, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'nda Anzak kuvvetlerine karşı destansı bir mücadele verdi. Bu yiğitler açlık ve susuzluk içinde ağır bombardıman altında savaştı. Ama geri dönmeyi hiç düşünmediler. elli yedinci Alay neredeyse tümüyle şehit düştü ama vatan toprağını düşmana teslim etmedi. Bugün Gelibolu Yarımadası'nda bulunan elli yedinci Piyade Alayı şehitliği bu kahramanların aziz hatırasını yaşatmaktadır. Her yıl binlerce insan burada onları anmak için toplanır ve minnetle dualar eder. Çanakkale'de destan yazan kahramanların hatırasını yaşatmak için inşa edilen Şehitler Abidesi, vatan uğruna toprağa düşen yüz binlerce Mehmetçiğin aziz ruhuna adanmıştır. bin dokuz yüz on beşte Çanakkale geçilmez diyerek canlarını veren şehitlerimizin anısına yükselen bu abide, bir milletin bağımsızlık uğruna neleri göze alabileceğinin en büyük simgesidir. Çanakkale Savaşı'nın en çetin ve en kritik çatışmalarından biri Conk Bayırı'nda yaşandı. on Ağustos bin dokuz yüz on beş sabahı düşman kuvvetleri stratejik öneme sahip bu tepeyi ele geçirmek için büyük bir saldırı başlattı. Ancak karşılarında vatan toprağını canı pahasına korumaya ant içmiş Mehmetçikleri buldular.
Süngü takarak düşmanın üzerine yürüyen Mehmetçik, büyük bir cesaret ve fedakarlık örneği göstererek düşman hatlarını dağıttı. Bu saldırı Çanakkale Zaferi'nin dönüm noktalarından biri oldu. Çanakkale bir milletin inancının, cesaretinin ve fedakarlığının destanıdır. Bu topraklar sadece taş ve topraktan ibaret değil, vatanı için gözünü kırpmadan ölüme yürüyen kahramanların kanlarıyla sulanmış kutsal bir mirastır. bin dokuz yüz on beşte yedi düvel en güçlü ordularıyla, en büyük donanmalarıyla Çanakkale'ye dayandı. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu millet bağımsızlığı için canını vermeye hazırdı. Kınalı kuzular cepheye gitti, geri dönmeyi düşünmeden. Gözlerinde korku değil, vatan aşkı vardı. Ve biz bugün onların destan yazdığı bu topraklarda özgürce yaşıyoruz. Unutma, Çanakkale geçilmedi, geçilemezdi. O kahramanlar bizlere bu vatanı emanet etti. Şimdi sıra bizde. Onları unutmamak, hatıralarını yaşatmak, bu cennet vatanı korumak bizim görevimizdir. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.